Hall sensör 3 bacaklı bu şekilde bir eleman. Manyetik alana göre çıkışında bir voltaj üretiyor. Analog bir sensör bu. Analog çıkışlı hall sensör. Bu hall sensörü bu şekilde gaz pedalı, scooterlarda gaz pedalı olarak kullanabiliyoruz. Şimdi buradaki iç yapısına bakarsak 3 tane kablo bu sensöre bağlanmış. İlgili pinlerine işte birinci bacak VCC, orta bacak GND, VCC 5 volt, GND ve out. Bu out pininden de buradaki mıknatısın, burada mıknatıs grubu var içinde bu gaz kolunun. Bu gaz kolunun konumuna göre analog bir voltaj çıkışı sağlıyor. Şimdi bunu şu şekilde yerleştirmişler. Şimdi boştayken şu voltaja bakalım. Herhangi bir sensöre görüldüğü üzere herhangi bir şey bağlı değil. Yani bir manyetik alan yok kenarında. 2.69 volt. Bu 2.69 volt. Şimdi yaklaştık. Oradaki yerine hall sensörü yerleştirdiğimizde şu an oturduğu yerine bakıyoruz. 0.99 volt. Şimdi şeye dikkat edelim. Gaz kolunu çevirdikçe maksimum pozisyona getirdim gaz kolunu, 4.43. Yavaş yavaş bıraktıkça voltaj düşüyor. Yani 1 voltla, yaklaşık 1 voltla 4.5 volt arasında analog çıkış sağlayabilen bir sensör. Manyetik alana göre. Görüldüğü üzere bu şekilde ki voltajla da biz motorun devrini kontrol ediyoruz. Bu voltaj mikro işlemciye gidiyor ya da op-amp'larla yapılmış komparatör entegrelerine giderek o şekilde bir karşılaştırma yapılıyor. Ona göre MOSFET'lerin anahtarlanması oluşturulan PWM sinyaliyle sağlanıyor. Hall sensörü bu şekilde ucuz, yaklaşık 5 lira gibi bir fiyatı var. Bu şekilde ucuz bir hall sensörle bu şekilde bir gaz kolu yapılmış oluyor.